İşte gitti. Masada demlediği çayı yarım bırakarak. Kıpırdamadan izledim. Zaman ağırdan alıyordu en acımasız sahneyi. Kapının koluna hafifçe bastırıp açtı. Her zaman gıcırdayan kapı bu gidişe hiç ses çıkarmadı. Gitti. Masada yarım bıraktığı çayı kaldı sadece. Kal demeye fırsat vermedi zaman. Büyük bir gürültüyle sessiz kalıverdim orada. Benim bir parçam paramparça edip gitti. Ne yaşandıysa o an orada bitti. Ah, aradan bir zaman zarfı geçti. Ve, ve işte geldin. Bak, masada demlediğin çay hala yarım ve soğuk. Hani gittin ya sen, gidişine ses çıkarmayan kapıyı kırdım. Ardından kırdığın bütün ne varsa birer parça da ben kırdım. Yüreğimi, sol yanımı, umutlarımı, bekleyişlerimi. Ama masada bıraktığın hiçbir yarıma dokunmadım. Yanıma gelmeni bekledim. Bekledim. Hadi otur yanı başıma ama önce mutfağa git. Cezveyi al ve bize ömürlük bir kahve yap. Belki kahvenin, hatta kahve gözlerinin hatırına bir daha gitmezsin.